Merhaba, bu videomuzda kesme kuvveti ve eğilme moment diyagramı ile ilgili örnek bir soru çözeceğiz. Soruya geçmeden önce şeklimizi inceleyelim. Şekilde görüldüğü üzere basit bir kiriş var. Nasıl bir basit bir kiriş? Sol tarafında sabit bir mesnet, sağ tarafında ise hareketli bir mesnet, basit bir kiriş ve üzerinde on kilonewtonluk bir yük var. A noktası, C noktası ve B noktası. Soruyu okuyalım. Şekilde görülen A C kirişi üzerine B noktasından düşey yönde on kilonewtonluk bir P kuvveti etkimektedir. Kirişin verilen yük altında kesme kuvvetini ve eğilme momenti diyagramlarını çiziniz. Öncelikle on kilonewtonluk bir yük etkilediğini görüyoruz. Bu yüke karşılık mesnetlerde tepki yükleri oluşacaktır. Yani şurada serbest cisim diyagramı gibi bir diyagram çizdiğimiz vakit aslında şöyledir. Bir çubuk çizelim. Üzerine şu nokta üzerinde bir on kilonewtonluk bir yük etkimiş. Buna bağlı olarak da tepki kuvvetleri oluşacaktır. Çünkü bu sistem dengede kalırsa on kilonewtonluk yüke ne olacak? Karşılık iki yük etki edecek. Burada bir sabit mesnetten bir de hareketli mesnetten tepki kuvvetleri oluşur. O yüzden buraya tepki kuvvetlerine F A diyelim. Buraya da nokta üzerine F C diyelim ve bu tepki yüklerini bulalım. Bu tepki yükleri iki tane bilinmeyenimiz olduğu için direkt karşılıklı olarak ister lisedeki bilgilerimiz oran orantı yoluyla ister de moment alarak ne kadar etkilediğini, yani tepki yüklerinin ne kadar olduğunu bulabiliriz. Ben bu soruda moment alarak bulacağım. İster A noktası üzerinde ister C noktası üzerinde moment alınır. Ben A noktası üzerine moment alacağım. Moment A noktası üzerine bir de moment kolumuz vardır. Moment kolunu ister bu tarafı pozitif olarak görürsünüz, ister burayı negatif olarak görürsünüz. Bu size bağlı olan bir olaydır. Ben bu yönü pozitif olarak kabul ettim. A noktası üzerinde moment bulurken M A soldan sağa pozitif kabul ettik. Eşittir sıfır dediğimiz zaman toplam moment. Şimdi A noktası üzerine etkiyen kuvvetlere bakalım. on kilonewtonluk bir yükümüz etkimiş. on çarpı etkilediği kuvvet kolu iki metre. F C etkiyor ama F C tersi yönde etkiyor. Görüldüğü üzere tersini negatif aldık. Eksi F C çarpı kuvvet kolumuz nedir? A noktası üzerine etkilediği için A noktasına olan mesafeye bakıyoruz. Yani üç artı ikiden beş metre. Ne çıkar buradan eşittir sıfır dediğimiz zaman F C eşittir on kere iki yirmi, yirmiyi beşe böldüğümüzde dört çıkar. İster bunu karşıya atarsınız, ister diğerini karşıya atarsınız. F C'miz dört kilonewtonluk bir yük etkiyormuş. F C'miz dört kilonewton ise F A nedir? Toplamı on olduğuna göre F A'da altı kilonewtonluk bir tepki yükümüz oluşacaktır diyoruz. Sorumuz kuvvetleri bu şekilde bulunur. Daha sonra diyagramlara geçelim. Şimdi diyagramlarda geçerken öncelikle bu kısımda yine çubuk üzerinde noktalarımızı belirtelim. Şurada Neyimiz vardı? on kilonewtonluk bir yük diyelim. Şurada bir tepki yükümüz, şurada bir tepki yükümüz var. Tekil yük bu arada on kilonewton. Bunlar da tepki kuvvetlerimiz. F A'mız kaç idi? F A'mız altı kilonewtondu. F C'miz ise dört kilonewtondu. Şimdi kuvvetleri çubuk üzerinde gösterdikten sonra burası V kesme kuvvetimiz diyeceğiz. Kesme kuvveti kilonewton cinsindendir. Altına da moment diyeceğiz. Moment ise kilonewton çarpı metre cinsindendir. Şimdi altı kilonewton, on kilonewton ve dört kilonewtonu grafik üzerinden çiziniz dediğinde altı kilonewtonluk bir yükümüz etkimiş. altı kilonewton yükümüz etkilediği için yaklaşık altı birim yukarı çıkıyoruz. Bu arada mutlaka nereyi pozitif nereyi negatif alacağınız önemlidir. Genellikle kesme kuvvetinde yukarıyı pozitif aşağıyı negatif alırız. Yani şu çubuğumuzun altını negatif üstünü pozitif. Momentte ise üstü negatif altını pozitif alırız. Buna dikkat edelim. İstediğiniz gibi altını pozitif üstünü negatif alabilirsiniz. Ben yukarıyı pozitif aldım. altı kilonewton yukarıyı pozitif olarak kabul ettiğim için yukarıyı altı, pozitif olarak kabul ettiğim için altı kilonewtonluk yukarı bir pozitif yükümüz etkimiş. Nereye kadar? ona kadar. Yani şurada C, B noktamız vardı. B noktasına kadar etkimiş altı kilonewton. Yani şurası pozitif. Şöyle tarayalım hatta. Ne kadar? altı kilonewtonluk bir yük. altı kilonewtonluk bir yükten sonra on kilonewtonluk nereye? Negatif bir yük etkimiş. Negatif bir yük etkilediği için altımız buradaydı. altı çıktı ondan. dörtlük aşağı ineriz. Yani şurası dört kilonewtonluk bir yük. Etkidi. Boydan boya başka yükler var mı? Yükleri görmüyoruz. Nereye kadar? C noktasına kadar. C noktasında da dört kilonewtonluk bir yük etkimiş. O ne tarafa? Pozitif tarafa etkilediği için. Pozitif aldığımız zaman ne olur? Şurası da negatif. Grafiğimiz tamamlanmış olur. Grafiğimiz sıfır olmuş olur. Bu arada buralarda sıfır diyelim. Daha sonra moment grafiğine geçelim. Moment aslında bir nevi e, kesme kuvvetinin e, mesafeyle çarpılmasıdır. Yani aynı zamanda alan diyebiliriz. Yani şu karelerin alanları bize momenti verecektir. Şimdi şurası A noktasıydı ya. A noktasından B noktasındaki arasındaki mesafe iki metre. B'den C'ye ise kaç metremizdi? üç metremizdi. Şuraya da üç dersek. Yani şurası iki metre ve şurası da üç metre. Basit bildiğimiz alan. Şu dikdörtgen alanı bulurken neydi? Burası iki metre. Burası altı. altı çarpı iki on iki. Yani bildiğimiz kilonewton çarpı metre cinsinden. Ay şu formülü aslında buraya yerine koyuyoruz şu birimi.
altı çarpı iki on iki. Peki nasıl ile çizeceğiz momentimi? Şuradan ifade edelim. Burası aslında moment. Moment mesnet üzerinde sıfırdır. Moment mesnet üzerinde sıfır işaretledikten sonra aşağıya pozitif aldık, unutmayalım. Neydi burası? Grafiğimiz taramalı olduğu için pozitif tarafta. Dediğimiz gibi iki kere altı on iki dedik. Şimdi on iki birimlik yukarı çıkacak. Peki nasıl çıkacak? Şöyle nereye kadar? Şuradan itibaren on iki birim çıkacak. Tahmini olarak ben şurayı on iki olarak görüyorum. Bunu isterseniz burada birimlerini yazabilirsiniz, sayılarını. on iki kilonewtonluk çıktım. Lineer bir şekilde. Daha sonra neyimiz var? Negatif tarafta. Yani bunu sıfırlayacak şekilde aslında tahmini. dört kere üç yine on iki kilonewton yapar ama bu sefer mesafe biraz daha uzun. Yani on iki kilonewton negatif olduğu için tekrar sıfıra gidecek. Yani şurası sıfır noktası olarak kabul ettiğimiz için şuradan negatif taraftan sıfırlandı. Burası pozitifti, çıktı yukarıya ve burası negatifti. Ama ne oldu? Yine pozitif tarafta kaldı. Hiç negatif tarafa geçmedik. İşte moment grafiğimiz budur. Kesme grafiğimiz budur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.